Ben Görgün Tomris. on sekiz yaşından beri inşaatlarda çalışıyorum. Altı çocuk babasıyım. Kızım Hayriye onuncu sınıfta, Hava altıncı sınıfta. Ben zaten okutmak e, istemiyordum. En büyüğü ortaokul ikide aldım. Ben pişmanım şu anda. Sonra Hayriye geldi. İlkokulu bitirince onu da okuldan alacaktım. Sağ olsun bu e, bizim Ali Hasan Hoca bırakmadı ben alayım. Şu anda okumaya devam ediyor. En küçüğü de okuldan alacaktım. O da Ali Hasan sayesinde okuyor. E, şimdi hayalim üniversiteyi bitirsin. Ya tıp ya da hukuk canı gönülden istiyorum. E, bütün kızlara sesleniyorum. Okuyun, devam edin, vazgeçmeyin. E, tabii bazı insanlar diyor kız çocukları okula göndermeyin. Bütün babalara sesleniyorum. Kızlarınızı okutun. Kızlarınızı okutun.